İşim gereği pek çok kadınla konuşuyorum. Kız arkadaşım bütün bu kadınları bana yakıştırıyor. Sürekli kıskançlık yapıyor. Hatta kavgalarımız da çok şiddetli oluyor. Kız arkadaşımın benim kafama kettle fırlattığı bile olmuştur. Ben bir erkek olarak ne yapmalıyım diye sormuş beyefendi.
Birinci derecede sana kettle ya da metal ne olursa olsun bir şeyi fırlatan kadından kork. Nokta. Çünkü ya hastadır, bipolar diye bir rahatsızlık var. O hastalıktan olabilir. Hiçbir kadın kalkıp da bir erkeğe ya da bir erkek bir kadına şiddetin her türlüsünü, atmalar, vurmalar, kırmalar, bas bas bağırmalar, küfürler, bunlar varsa eğer ciddi olarak düşünüyorsan düşünme derim. Çünkü rahatsız. Benim gördüğüm bu. Kadın da erkek de karşı tarafa karşı üzülse kızsa bile gayet saygılı olması lazım. Düzgün konuşması lazım. Üzülebilir, başka odaya gidebilir, bir gün küs kalabilir ama asla ve asla ileri geri konuşmaz. Herhangi bir şeyi kırmaz. Söyleyeyim, bu kızın bir psikiyatriste gidip ilaç almasını tavsiye ederim. Ya da bırak ne hali varsa görsün. Bununla devam etme. Senin işin icabı konuşma şekline de sen dikkat et. Yani işle ilgili olarak dahi olsa ileri geri her saatte arayamaz karşı taraf. Aradığı zaman az öz hemen sadede gelir. Öyle canım da cicim de Ahmetcim Mehmetcimle konuşursa kadın kızabilir. Ama bu kızmak demek bunu atacağım, bunu dökeceğim. Sonra evlendikten sonra kendini nereye atacağını sen bilemezsin. Yapma, bu kızda bir rahatsızlık var. Bu kızdan uzak durmanı tavsiye ederim.